Arkadaşlar şimdi Ayşegül'e şaka yapacağız. Ya pardon, ne yapacağız? Arkadaşlar şu an bir yere saklanacağım. Arkadaşlar şu yukarıya gelecek o. Bak burada şu an şu kapının arkasına saklanacağım. Arkadaşlar buraya girdim. Şimdi Ayşegül beni bulması imkansız. Tamam. Arkadaşlar şimdi gizli gizli gideceğim. Hangi gözlük? Hangi gözlük? Tamam, nerede? Tamam. Şimdi telefon izliyormuş gibi yapacağım. <laughs> Ya çok komik video var ya. Şaka şaka. Çok komik. <laughs> Çok komik video ya. <laughs> Çok komik video. <laughs> Al anne.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim arkadaşlar. Şimdi Ayşegül'ün yanına gideceğiz. Anne bana sessiz ol.
Doğru Bey.
Ne?
Ne dedin? Bana seslen.
Sessiz ol.
Ha, tamam.
Arkadaşlar şu an Ayşegül burada. Şu an bir yere saklanacağım. Şu kamerayı yerleştiriyorum. Ayşegül gelirse bakalım ne yapacağım. Şimdi koydum. Arkadaşlar Ayşegül gelirse ne yapacağım? Bakalım. Şimdi ben bir yere saklanıyorum. Arkadaşlar bir şey yapmadı. O yüzden korkuyorum. Vallahi bir şey yapmadı şu an. Tuvalete gideceğim. Arkadaşlar tuvalete giriyorum. Tuvaletim geldi. Birazcık bekleyin. Arkadaşlar tuvaletimi yaptım. Yani bir şey hatırlıyor musunuz? Bak şunu yaptım. Bu. Şimdi onlar burada tabancası tak tak yapıyor. Amcası. Aslında şimdi arkadaşlar kapıyı yavaşça açtım.
Babamın öksürük taklidini yapacağız şimdi. Başlayacağız. Arkadaşlar yaptık. Ayşegül belki korkmuştur, ne bileyim. Birisi öksürdü sanıyor şu an. Şu an buraya geliyor. İşte.
Senin oyuncağını boydum. Haberin olsun.
Nerede lan? Gel lan buraya. Ne yaptığını sanıyorsun lan? Arkadaşlar birazcık korktu gibi. Lan sen ağzını burnunu kırarım. Nerede lan?
Babamın yatağına da taşıdım. Babamın yatak
Bak eğer kırılırsa sana gelmiş geçmiş en büyük kışkırtma yaparım.
Tamam.
Tamam anne. Arkadaşlar oyuncağımı kırmış. Bakalım gerçekten doğru mu?
En büyük kışkırtma yap bana lütfen. En büyük kışkırtma yap.
Arkadaşlar burada birazcık dayak olacak. Görüşürüz.